Ben kendi babamın katiliyim. Şimdi öğrendim mi gerçeği? Ha Maraşlı. Bazı sırlar Maraşlı adamı mezara götürür.
Allah Allah. Hayırdır inşallah. Gene ne oldu ya?
Yardım edin.
İyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz?
Burada biri daha var.
Ambulans çağırın, hemen ambulans çağırın. İlk yardım çantası da getirin.
Merkez Yeniköy kırk üç numara yaralama olayı. Acil iki tane ambulans. Acil iki ambulans, tamam.
Eyvahlar olsun. Necati Bey'im. Aman Necati Bey'im. İyi misiniz? Neler oldu burada? Ne oldu burada?
Saldırdı.
Tamam, konuşmayın, sakin olun. Fazla konuş. Onun durumu nasıl?
Kan kaybediyor.
Nefes alıyor mu, ölmüş mü?
Alıyor ama pek de iyi değil.
Ne oldu burada? Siz bir şey gördünüz mü?
Ben de şimdi geldim ya memur bey. Sizden hemen sonra geldim. Bir şey görmedim.
Yerde yatan kim?
Ha o Celal Bey bizim Mahur Hanım'ın korumasıydı memur bey.
O mu saldırdı size?
Ambulans.
Haydi haydi haydi. Necati Bey. Necati Bey.
Kaldırın elinizi. Bastırın lütfen.